Hepinize selam arkadaşlar. Bugün G T A beş Online'da efsane efsane bir tane jet alacağız. Bu jeti zaten askeriyeden bilenler vardır. Ya da jet olmazsa başka bir şey almayı düşüneceğim. Bakacağım. Baktım G T A'nın içeriği bir ay sonra, yaklaşık bir ay sonra ertelediğini duyunca dedim ben de o zamana kadar bir tane, e, jet bir şey alayım dedim. Bir videomuz olsun dedim. Yedekte dursun bir yerde dedim. Şimdi internetten bakalım Warstock'tan jetimize neler varmış. İstediğiniz ara-, alamadığınız arabalar arkadaşlar bana söyleyebilirsiniz. Herhangi bir tane istediğiniz arabaları bana söyleyerek ben buradan size alabilirim. Benimle birlikte oynamak istiyorsanız bir de ayrıca beni ekleyebilirsiniz. PlayStation üzerinden bütün istekleri kabul ediyorum. Şimdi Hydra üç milyona düşmüş. üç milyondu zaten galiba. Hydra almayacağım. Hydra'yı sevmiyorum. O yüzden bu Laser alacağım. Laser çok fena bir şey. Zaten hayalim sayılır bu arabayı alma, uçağı almak. Evet. yirmi beş milyonumuz kaldı. altı buçuk milyon dom aldık. Ne diyor? Evet. Şimdi hangarımıza doğru yola çıkalım. Bir de, e, bunu modifiye edelim. Bakalım neler olacak. Neler yapacağız. Buna cidden yedi milyon değer mi? Modifiye ile birlikte yedi milyon değer mi? Ona bakacağız. Yani yedi milyon nereden baksanız yat parası gibi bir şey. Yani üzerine iki üç milyon daha koy, yat, yat al kardeşim. Bu arada yatı da modifiye edeceğim. Zaten para bok gibi bildiğiniz gibi. Para bitmiyor. Şu arabayı aldım. Bu indirimde şu an siz alabilirsiniz. bir milyon sekiz yüz bin gibi bir fiyatı var. Alabilirsiniz siz de yani. Arabanın şu yanlarındaki Türk bayrağı çok güzel. Evet, iki mil falanmış, iyi yakın. Evet arkadaşlar, solda gördüğünüz gibi laser'ımız gelmiş. Ben çağırmak yerine bakalım hangarımdan gelmiş mi, hangarımda varsa bir modifiye edelim. Bakalım manyak dehşet bir şey yapalım uçağımızı. Evet, yükleniyor. Bakalım inşallah, e, güzel renk seçenekleri vardır derken bakalım buraya gelmiş mi? E, buraya sanırım gelmemiş. Yer mi yok diye gelmemiş. Allah Allah, değişik. Neyse biz çıkalım bir buradan. Bakacağım ben. Nereye gelmişti? Pegasus'a gelmiş. O yüzden kötü olmuş ya Pegasus'a gelmiş. Ben hangardan gelecek diye düşündüm ama hangara sokabiliyoruz galiba. O iyi bir şey. Vallahi yedi milyon dom aldık buna. Siz de, e, bir like atarsanız seviniriz video. Video için yapıyorum bunları. Yoksa ben pek almayı öyle düşünmüyorum. Şimdi Pegasus nerede bakalım. Pegasus. Pegasus geçtik galiba değil mi? Pegasus buldum. Şu uçak da çok güzel. Onu alacağım bir gün.
Hello, Pegasus Lifestyle Management.
Evet, ne diyor? Şu an sessizde bile göremiyorum.
How can I help you?
Evet, P dokuz yüz doksan altı Laser çağırdık.
Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield.
Evet, uçağımız burada.
We trust you'll be happy, sir.
Hemen gidip modifiye edelim. Edebiliyorsak. Nereden modifiye edebiliyoruz onu bilmiyorum, nereden modifiye edeceğimizi. Of, şunun güzelliğine bakar mısınız be? İnşallah buna renk ekleme falan filan vardır bir şeyler. Çünkü buna renk koymak çok güzel olur. Ah, şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben bunu hangara sokmaya çalışacağım bir arkadaşlar. F otuz beş değil mi lan bu? F otuz beş. Türkiye'ye götüreceğim bunu, Türkiye'ye. Aa, giriyormuş. Evet. Evet, girdik. Üf üf üf, şunun heybete bak. Heybete şunun aşağı bak. Şimdi modifiye edelim. Bakalım.
Time to get to work.
E, remove tabii ki demiyoruz. Asla demiyoruz. Bundan bakalım. Bu yakışmadı. Clean made falan. Şimdi ben bu uçağı böyle bir mat renk düşünüyorum. Yani of uf uf uf, kırmızı yakıştı aslında. Sarı da yakıştı. Ah, buna aşık oldum ama. Ben bu uçağı böyle mat renk düşünüyorum. Bir bakalım. Chrome, Chrome buna yakışmaz. E, metalikten bir şeyler bakalım. Aslında şunun üzerine çift renk bir deneyelim.
Don't get requests like this for military contracts.
Pearlescent'e gelelim. Evet, bu güzel oluyor mesela. Bunu yapabilirim belki, bilmiyorum. Ama evet, bu bayağı güzel oldu sanki, bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ah, buna aşık oldum diyebilirim. Bu da bayağı güzel. Ben bunu alacağım.
Doesn't add to the aerodynamics, but it looks
Şimdi secondary color neymiş? Neresiymiş? Ha, şu uçları diyor. Uçları da siyah yapalım. Varsa siyah. Siyah etkilemiyormuş ama. Bu biraz kötü oldu. O zaman bu böyle kalsın. Biz buna şey yapamıyoruz galiba. Silah mela ekleyemiyoruz. Hadi şimdi gidelim.
Till next time.
Biraz online oyuncu avlayıp geri dönelim. Haritamız tabi online varsa. Valla uzun zamandır hayalim de şu uçağı kullanmak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mavi bayağı yakıştı. Oho! yirmi sekiz kişi mi var haritada? Uzaktayım bir de göremiyorum. Bakalım. Evet, yirmi sekiz kişi var. Tam uğurlu sayım ha. Şimdi biz bunu misile geçelim. Evet. Şimdi bir tane helikopter var. Helikopterle online oyuncu var. Haritada ben gör... Ah evet, burada. İndirelim onu. Kardeşim, alabilir miyim seni ayağımın altına? Nerede bu adam? Adam da uçurmamış helikopteri, korkudan. Oğlum adam baktı jet geliyor. Ben olsam ben de uçurmam yani. Şu araba kullanan... Aa, adam uçuruyor galiba. Uçuruyor. Gel bakayım yanıma.
Bu arada jeti kullanmak da zor bayağı. X'le mi ateşliyor? Evet, X'le ateşliyor. Güm. Kaçtı. <laughs> Ama bir döneyim, ben onu dört beş tane yapıştıracağım arda arda. Tak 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 tak. Hadi görüşürüz canım. What the hell? Nasıl lan? Oha. Adam iyi kaçıyor yalnız. Bayağı iyi kaçıyor adam. Gel şimdi, gel şimdi, gel şimdi. Patlar mısın artık ya? Ya çok uzaktayım ya, televizyona göremiyorum. Ah siktir. Televizyona uzaktayım bir de göremiyorum. Tam şey yapamıyorum. Biraz yakınlaşayım, öyle oynayayım bir de. Evet arkadaşlar, jetimiz geldi. Bakalım jetimiz. Bu bize farklı jet veriyor diye biliyorum. Bak. Farklı jet veriyorsan sıçarım ağzına senin ha. Bu kadar modifiye ettik lan. Jetim nerede oğlum? Hayır, başka yere at. Ya niye farklı jet veriyorsun? Pegasus'u arayınca farklı jet veriyor bize. Maalesef. O yüzden gidip hangardan almanızda fayda var. Ama olsun. Ee, silah silahtır, araba arabadır, uçak uçaktır. Biner misin lütfen? Aferin. Şimdi televizyona biraz daha yaklaşmaya çalıştım. Şu an görüyorum önümü sayılır. Video da uzun oldu ya. on dakika olmuştur sanırım. Şimdi gidelim. Bir yargı dağıtalım. Ha, şurada bir tane helikopterli var. Ona bayağı sıktım. Gideyim onu öldüreceğim. Bayağı sıktım. Onun patlaması lazımdı şu ana kadar. Pervaneler falan sıktım ama. Hem de lazer silahla sıktım. Oyunun en iyi silahla sıktım. Adama bir şey olmamış. Değişik. Ben şimdi artık pastayı patlayacak adam maalesef. Adamı göremiyorum şu an haritada. Haritada görüyorum da şeyde göremiyorum. Adam öldü galiba. Atladı, bir şeyler yaptı. Şimdi ben oraya indirmeyi düşünüp deneyeceğim. Adamın yanına. Aa, indirmedi. Vay keriz. Dur dur, indirmeyeceğim şu an. Adam kalksın, direkt öldüreceğim onu. Hava kuvvetliyiz aslanım. Orada ya ben hep alışmışım. E, diğer arabalara falan L bire böyle basıyorum. X'e bastığımda unutuyorum. Neyse, gerçek çok güzel. Şu, ben şu, şu şeyleri, cannon'ları deneyelim. Topları, tarama topları deneyelim. Ama biraz geriden gelmem lazım olacak. Bir de bu jeti çok iyi kullananlar var. Köpek gibi kullananlar var. Hayvan gibi. Evet, öldürdük galiba. Öldüremeyiz. Bir şey patlattık adamı. Ben jet kullanmayı özledim, özledim. Sıkamıyorum, sıkamıyorum. Jet'in kullanıyorum da sıkamıyorum jet. Evet.
Biraz boş video oldu ama. Aha hadi. Patla lan artık. Ha patlamış o, ben patlatmışım zaten ama adam öldüremedim. Neyse ben bunu bir indireyim şuralara bir yere. İnersin lan. O ne lan öyle polismiş. Polisin yanına indim ben. Ulan ne güzel de yer beğenmiştim be polis abi. Üzdün lan. Gidelim. Ya böyle güzel bir yer yerde yok ki böyle anam. Patladı. Oradan sıyırıp geçerim diye düşünmüştüm ya. Ay kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla G T A beş Online, daha fazla yargı dağıtmayı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.